Bir intihar numarası eksikti Sultan Hanım'ın.
Her şey beklenen o kadından Gül. Dikkat edin de malın mülkü her şeyi üstüne yapmasın.
Ha, o kadar kolay değil öyle. Vallahi dilim dilim doğrarım o yılan karıyı.
Vallahi benden söylemesi. Türkan Hanım çikolatalı kahvesi de. Buyurun.
İyi günler.
Şey efendim, nereye böyle? Bir soran olursa ne diyeyim?
Kim soracakmış? Kime ne bizim nereye gittiğimizden?
Öyle demeyin efendim. Herkes çok üzüldü yani sizin için.
Şeytan görsün yüzlerini. Hepsinin boynu altında kalsın. Kimseyle konuşmuyorum artık ben.
Ama efendim...
Cevap vermeyin Cafer Bey. Zaten çok sinirli. Tabancası da belinde.
Anam, tabanca mı?
Ne?
Sus be sen de.
Bana bak terbiyesiz. Vallahi şimdi bütün hırsımı senden çıkarırım.
Aman Cafer Bey, susturun şu kuşu. Susturun.
Sus be! Çarparım ha! Size değil efendim. Bana söylüyor, bana. Buyurun.
İyi günler.
Hiç beğenmedim adamın halini Gül. Bu tabancayla birini falan vurmasın sakın.
Aman be sen de kime vuracak? Yavuz Bey mi vuracak? Boş versene sen, çok duyduk bu lafları.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Nereye böyle?
Anneciğimi ziyarete gidiyoruz.
Gidiyoruz efendim. Buralarda kalırsak bir cinayet çıkacak.
Aa, o nasıl söz öyle Sabri Bey?
Ama fazla soru sormayın. Tabancası var.
Anlamıyorum Cafer, ne diyorsun?
Hayır bir şey yok efendim. Sinek vardı da onu kovalıyordum.
Ha. Teyze nasıl oldu Ayla Hanım?
Ay hiç iyi değil efendim. Maalesef artık beni bile tanımıyor.
Kalçası da iyileşmedi bir türlü. Bu sefer gidici galiba.
Siz yine de umudunuzu kesmeyin Sabri Bey. İyileşir inşallah.
İnşallah efendim, inşallah.
İyi günler.
Buyurun.
İyi günler amca.
Bana bak. Adam gibi konuş benimle.
Ne dedik ki amca?
Nerede senin amcan oluyormuşum ben?
Saygımızdan öyle söyledik. İstemezseniz bir daha söylemeyiz.
İstemiyorum, söyleme.
Aman Çöpçü efendi, cevap vermeyin. Sinirleri çok bozuk.
Özür dilerim. Teyze hastaneden çıktı mı?
Çıkmadı. Biz de onu ziyarete gidiyoruz. Günden güne kötüleşiyor maalesef.
Yazık ya.
Ya dün beni bile tanımadı.
Yürüyün efendim. Sokak ortasında ona buna dert mi anlatacağız şimdi?
Sabri Bey'i biraz sinirli gördüm bu sabah.
O geceden sonra hep öyle Türkan abla, bütün apartmanla kavgalı.
E kabahati kendinde arasın. Gece yarısı canavar düdükleriyle herkesi uyandırmak ne demek? Yaşlısı var, çocuğu var.
Saygılar hanımefendi.
İyi günler Türkan Hanım.
İyi günler. Nasıl oldu eliniz Cenap Bey?
Vallahi bilmiyorum hanımefendi ama parmaklarımı oynatmakta biraz böyle güçlük çekiyorum. Acaba bir röntgen daha mı çektirsek?
Buna gerek olduğunu sanmıyorum Cenap Bey. Sadece incinmiş. Birkaç gün içinde geçer.
Duydun mu abi?
Duydum canımın içi. Sakın ben demiştim deme.
Biz daha çok Sabri Bey için üzülüyoruz.
Ya haklısınız. Yavuz Bey yabanilik etmiş doğrusu.
Haklısınız hanımefendi. İncinen bir el kolay iyileşir ama kırılan bir gurur kolay kolay...
İyileşmez.
Evet.
Öfkeden kendini iyice kaybetti. Belinde tabancayla geziyor.
Ah.
Tabanca. Biz de geçerken geçmiş olsun diyecektik Sabriciğime.
Ha, evde yoklar ki Cenap Bey. Annelerini ziyarete gittiler.
Öyle mi? Aksilik işte.
Neyse biz sonra şey ederiz.
İyi günler.
İyi günler.
Ay Cenap Beyler.
İyi günler.
Size de efendim.
Merhaba Sabri Bey. Geçmiş olsuna uğramıştık ama siz de hastaneye gidiyormuşsunuz.
Sizi gördüğümüz çok iyi oldu. Buyurun götürelim.
Tabii tabii götürelim hadi.
İstemez efendim, biz kendimiz gideriz.
Ama yapma Sabriciğim, bize küs müsün yoksa?
Aa, aşk olsun Cenap Bey, size kim küsebilir?
Küskünüm efendim. Herkese küskünüm. Hiçbiriniz müdafaa etmediniz beni o hayduta karşı.
Ama sen de uzlaşmaz davranıyorsun Sabriciğim. Duyduğuma göre tabancayla geziyormuşsun.
Evet efendim, geziyorum. Gördüğüm yerde alnının ortasından vuracağım o apartman kabadayısını.
Aman Sabriciğim, konunun yerine A.
Ne yapıyorsunuz?
Cenap Bey'i öldürdünüz. Yetişin!
Ulan ne dünya be. İnsan kendi çocuklarına bile yaranamıyor.
Tamam abicim tamam, dertleştik işte, başlama yine.
Allah kimsenin başına böyle bir kadın vermesin benim düşman başına.
Şükrü, bir yere daha gidelim.
Yeter abi, artık eve gidiyoruz.
Gitmeyelim, gitmeyelim. İki duble daha içelim.
İçelim efendim, içelim. Ah bu kadının yüzünden iki yakan bir araya gelmedi efendim, gelmedi.
Şükrü, kendi gelinim be, düşünebiliyor musun? Kendi gelinim.
400 milyon tencere.
Ya yürüyün artık ya hadi.
Ya çekiştirip durma sen de, konuşuruz.
Ne konuşuyoruz abi? Sabahtan beri papağan gibi aynı şeyleri söyleyip duruyorsun ya.
Sizin gibi patron bir yerde bulunmaz efendim, öpeceğim.
Doğru.
Allah razı olsun efendim, Allah razı olsun. Ah patronlar böyle olur efendim. Ah tencere 400
Ya başlayacağım tencerenden de tavandan da be, yürüyün hadi ya.
Tamam tamam.